Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim, sizlerin de iyi olmanızı istiyorum. Arkadaşlar, bugün B1 kitabımızdaki 3B konusu olan gereklilik kipinin kullanımlarını göreceğiz. Bu konunun arkadaşlar birden fazla görevi vardır. Sırayla bu görevlerini beraber işleyelim. Evet arkadaşlar, biz bu grameri neden kullanıyoruz? Yani bize yapılması gerekli olan işi anlatmak için kullandığımız gramerimizdir. Arkadaşlar, birinci görevi için formülümüz fiil artı makmek gerek veya makmek lazım. Arkadaşlar, bu grameri biz genel ifadeler için kullanıyoruz. Yani herkes için geçerli olan ifadeler için kullanılır. Evet, örneklerimize sizlerle beraber devam edelim. Birinci örneğimiz. Üniversite sınavını kazanmak için çok çalışma gerek. Yani benim de çok çalışmam gerek. Ahmet'in de, Mehmet'in de, Ayşe'nin de çok çalışması gerek. Yani herkesin çok çalışması gerek. Evet, diğer örneğimiz sağlıklı olmak için spor yapmak lazım veya sağlıklı olmak için spor yapmak gerek. Devam ediyoruz. Polisten hiçbir şeyi saklamamak gerekir. Arkadaşlar şuna dikkat edelim. Buradaki ma eki olumsuzluk ekidir. Saklamamak gerekir veya saklamamak lazım veya saklamamak gerek. Hepsi aynı şeydir arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Sokak hayvanlarına zarar vermemek gerek. Buradaki M eki de olumsuzluk ekidir arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu gramerimizin görevi de aynıdır. Yani yapılması gerekli olan işi anlatmak için kullanılır. Şahıs ifadeleri için formülümüz bu şekildedir. Fiil artı mame artı iyelik eki artı gerek veya lazımdır. Arkadaşlar şimdi örneklerimize bakalım. Birinci örneğimiz Anneler Günü için annemize sürpriz Yapmanız gerek veya sürpriz yapmanız lazım. İkisi de aynı şeydir arkadaşlar. İstediğinizi yazabilirsiniz. İkinci örneğimiz arkadaşlar, hepinizin ödev yapması lazım. Hepinizin ödev yapması gerek, değil mi? Diğer örneğimiz Hüseyin. Hüseyin, yeni bir telefon alman için annene sorman gerek. Annene sorman lazım. Annen izin veriyorsa alabilirsin. Vermiyorsa tabii ki alamazsın. Devam ediyoruz. Maya abla, senin denklik alabilmen için C1 sertifikası alman gerek veya C1 sertifikası alman lazım. Para biriktirmek istiyorum. Bunun için çok çalışmam lazım. Arkadaşlar, sizin daha iyi anlayabilmeniz için buradaki iyelik eklerini tek bir örnek üzerinden bütün şahısları çekimleyelim. İzleyin, bakalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kiloluyum. Bu yüzden benim zayıflamam için spor yapmam gerek. Bakın, benim var, mam gerek. Buna dikkat ediyoruz. Evet, senin zayıflaman için spor yapman gerek. Onun zayıflaması için spor yapması gerek. Bizim zayıflamamız için spor yapmamız gerek. Sizin zayıflamanız için spor yapmanız gerek. Onların zayıflamaları için spor yapmaları gerek. Evet arkadaşlar, şimdi bu gramerimizin diğer görevine geçiyoruz. Burada yapılması zorunlu olan işi anlatmak için kullanılır. Az önceki gramerimizde yapılması gerekli olan işi anlatmak için kullanıyorduk. Evet, formülümüz ne? Fiil artı mak, mek, zorunda, mecburiyetinde olmak veya kalmak arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber örneklerimize bakalım. Birinci örneğimiz Nur savaştan dolayı Türkiye'ye gelmek zorunda kaldı. Nur istese de, Nur istemese de savaş olduğu için Nur Türkiye'ye gelmek Zorunda kaldı. Evet arkadaşlar, Nur savaştan dolayı Türkiye'ye gelmek mecburiyetinde kaldı. Bu iki cümle aynı şeydir. Dikkat edelim. Devam ediyoruz. Kızım çok hasta. Kızım bana diyor ki anne bu ilacın tadı hiç güzel değil. Ben de kızıma diyorum ki kızım iyileşebilmek için bu ilacı içmek zorunda kaldı. Yani sen bu ilacı içmek için, iyileşmek için bu ilacı içmek zorundasın diyorum. Evet arkadaşlar, siz sınavlara giriyorsunuz. Okuma, dinleme, konuşma ve yazma diye 4 temel beceriniz var. Evet, yani sizin sınavı geçmeniz için okuma, dinleme, konuşma ve yazma becerilerinden en az 15 puan almak zorundasınız. Allah korusun 15 puan alamazsanız sınavdan kalırsınız. Tabii ki bunu istemiyoruz. Devam ediyorum arkadaşlar. Fiil artı maya meye mecbur olmak veya kalmak arkadaşlar. Örneklerimiz: koronavirüsünden dolayı derslerimi videoyla anlatmaya mecbur kaldım. Evet, yani istesem de istemesem de ben bu koronavirüsünden dolayı derslerimi videoyla anlatmaya mecbur kaldım. Ayşe gece ateşlendiği için hastaneye gitmeye mecbur kaldı. Evet, devam ediyoruz. Toplantıya gelmek istemiyordum ama katılmaya mecbur kaldım. Arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber olumsuz örneklerimize bakalım. Arkadaşlar, olumsuz cümleler için gramer yapımız bu şekildedir. Fiil artı maya meye mecbur değil artı kişi eki. Ama burada ben mecbur değilim, sen mecbur değilsin, o mecbur değil, biz mecbur değiliz, siz mecbur değilsiniz, onlar mecbur değiller. Evet, bununla ilgili bir örnek yapalım. Pazar günü çalışmıyorum, kursa gelmeye mecbur değilim. Ne yapıyorum? Tabii ki evde uyuyorum. Şimdi diğer örnek, diğer kuralımız fiil artı makmek zorunda değil artı kişi eki. Örneğimiz, sen çok kötü bir insansın, seni görmek zorunda değilim. Evet, fiil artı M artı iyelik eki, gerek yok. Evim buraya çok yakın. Bu yüzden arabaya binmeme gerek yok. Arkadaşlarım, kendinize iyi bakın. Sürekli ellerinizi yıkayın. Evde kalın, hasta olmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.